Tekrar merhabalar değerli Forward T V izleyicileri. Bir programda daha sizlerle birlikteyiz. YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları paylaşmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın diyerek yayına başlıyoruz. Hiçbir yere bağlı olmayan, hiçbir yere payanda olmayan, tarafsız haber, bilim, akıl ve felsefeyi esas kabul eden ve kendi yağında kavrulan ve ilerlemeye çalışan bir kanal Forward T V beşinci yılında içeriklerimize destek vererek, katıl düğmesini tıklayarak çalışanlarımıza fon oluşturmamızda bizlere yardımcı olarak tarafsız habere destek olmaya devam edin diyerek yayına başlıyoruz. Ve ilk günün gelişmelerini yine gece sürecinde aktarmaya devam ediyoruz. Sürekli canlı yayınlarda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Forward T V daha çok canlı yayınlarla daha canlı haber akışını sizlerle sağlamaya devam edecek. Bu yüzden içeriklerimizi, gayretimizi desteklemeye devam edin. Like atarak, abone olarak, imkan ölçüsünde ücretli üyeliklerle bizlere bağış ve destekte bulunarak Forward T V'ye sahip çıkmaya devam edin. Çünkü Forward T V'ye sahip çıkmak tarafsızlığa, belli bir ideolojiye hizmet etmemeye ve aklı, bilimi, muhakemeyi kabul etmeye sahip çıkmak demektir. Bir de tabii bu alanda istihdam sağlıyoruz. Buna vesile içeriklerimizi alabildiğine dostlara ulaştırmaya çalışmanız bizim için faydalı, anlamlı ve değerli olacaktır dedikten sonra hemen, e, günün gelişmelerine geçiyoruz değerli izleyenler. Cezaevinde hayatını kaybeden Rus muhalif lider Alexei Navalny'nin naaşının ailesine teslim edildiği açıklandı haberi var. Bundan önce biliyorsunuz bir önceki yayınımızda annesi iddialara cevap vermişti. Oğlunun naaşını gördüğünü, yani naaşının kendisine gösterildiğini söyleyerek iddialara da cevap vermişti değerli izleyenler. Bir film ve sanat haberimiz var. Prens dizisinin ikinci sezonundan ilk afiş yayınlandı. Prens dizisinin ikinci sezonu geliyor Blue T V'de ve ilk, ya doğrusu ikinci sezonun ilk afişi bu şekilde değerli izleyenler. X'te premium abonelerin sahip olduğu sesli ve görüntülü arama özelliği tüm kullanıcılar için açıldı. Artık herkese eşit halde ulaşılabiliyor bu şekilde. Yani illa premium üye olmanıza gerek yok. Ama Forward T V'ye katılarak ücretli premium üye olmakla birlikte hem özel canlı yayınlar, etkileşimli canlı yayınlardan faydalanıyorsunuz. Hem de gençlerimizin istihdamını sağlıyorsunuz hem de bugünlerde. Bundan daha iyi hayır olur mu bilmiyorum. TUSAŞ Milli Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuşunu başarıyla tamamlaması sonrası uçağa koşan mühendis ve çalışma ekibinin görüntülerini paylaştı değerli izleyenler. Evet.
İşte görüntüler. Görüyorsunuz. Tabii heyecanlı bir görüntü, anlamlı bir görüntü. Evet, hemen değerli izleyenler bu görüntünün ardından e, bir başka habere geçiyoruz. Instagram arkadaşlarını harita üzerinde gösteren bir özellik üstünde çalışıyor denilmiş. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, bugünkü yargımız her zamankinden daha bağımsız ve tarafsızdır. Bakanlığın bir mottosu var. İktidar dönemimizde güvenilir adaleti tesis etmek, güven veren bir adaleti tesis etmek, bu konuda küçümsenmeyecek işler yaptık ifadelerine yer verilmiş Adalet Bakanlığı'nın ajans kaynaklı haberde. Ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Ukrayna NATO'ya katılacak. Bu sadece zaman meselesi. Biz sizleri o güne hazırlarken NATO Ukrayna'nın yanında olmaya devam edecektir demiş. Avrupa Birliği Polonya'ya iki bin yirmi yedi yılına kadar toplam yüz otuz yedi milyar euro destekte bulunacağını açıkladı. Age of Empires Mobile oynanış fragmanı yayımlandı değerli izleyenler. Oyun meraklıları için. Evet, oyun fragmanı bu şekilde değerli izleyenler. Live Action Naruto filminin yapım aşamasında olduğu duyuruldu. Yemen'in başkenti Sana'da toplanan vatandaşlar Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin Yemen'e düzenlediği saldırıyı protesto ettiler. İşte o görüntüler değerli izleyenler.
والله سدده، والمعركة تثبت مصادق الوعود. موعد وحاش الله يخلف موعده، يشتد إسرائيل من فوق الوجود. سمد واحد حي دايم نعبده، من أنزل الأعراف وابطال اليهود، واللي رفع عيسى وموسى أيده، واللي جعلنا اليوم آية للصمود ضد.
Evet, Özgür Özel'in memleketi Manisa'nın Saruhanlı ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden adaylık başvurusunda geç kalan mevcut belediye başkanı ve başkan adayı Zeki Bilgin, Saadet Partisi'nden aday oldu. Bilgin'in adaylığını inceleyen ilçe seçim kurulu başvuruyu reddetti.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bu seçimlerden sonra Türkiye erken genel seçime gidecek. Önce anayasayı değiştirmeyi deneyecekler. İlk üç maddeyi ve altmış altıncı maddedeki Türklük kavramını değiştirmeyi deneyecekler. Hatırlayın, Devlet Bahçeli seçimden sonra çok şey değişecek. İnşallah Türkiye değişmez demişti. Bu bir ipucudur. Türkiye'nin değişmesine izin vermeyeceğiz demiş. Zafer Partisi Genel Başkanı'nın ifadeleri akışta bu şekilde yerini almış. Peaky Blinders dizisinde Arthur Shelby karakterini canlandıran Paul Anderson'ın son hali görüntülendi. Evet. Son hali bu. Değerli izleyenler. Evet. Intuitive Machines C E O'su Steve Altemus, Odysseus'un planlanandan daha hızlı iniş yapması nedeniyle ayaklarından birinin takılmış olabileceğini düşünüyoruz. Devrilmiş olmasına rağmen aracın oldukça fazla operasyonel kabiliyeti bulunuyor demiş. Bu neyle ilgili bir açıklama? Tabii bunu anlatmak gerek. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri merkezli Intuitive Machines şirketi tarafından geliştirilen Odysseus isimli uzay aracı NASA'nın Ay'a insanlı yolculuk misyonu kapsamında araştırma yapmak üzere gitmişti. Bununla ilgili e, ithamlara ve ifadelere dönük bir açıklama yer almış ve hemen bir başka habere geçiyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Sakarya'daki mitingdeki konuşmasında karşımızdaki ittifakın bugünkü durumunu gördükçe Türkiye'nin ve Türk milletinin e, verilmiş sadakası varmış diyoruz ifadelerine yer veriliyor. Öyle bir haldeler ki dünya yansa, ülke batsa, kıyamet kopsa, millet feveran etse umurlarında değil, kendi çıkarlarından, kendi şahsi kariyerlerinden başka hiçbir şeyi gözleri görmüyor. Aslında bunlar tek parti devrinden beri hep böyledirler ifadelerine yer vermiş. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı İsrail güçlerinin son yirmi dört saatte doksan iki Filistinliyi öldürdüğünü ve toplam can kaybının yirmi dokuz bin altı yüz altıya yükseldiğini açıkladı. Hemen son bir gelişme var değerli izleyenler. Elimize ulaşan, evet, ana akışta son gelişme hemen aktarıyorum. İsrail'de göstericiler Başbakan Netanyahu'nun istifası ve erken seçim sebebiyle başkent Tel Aviv'de protesto gösterisi düzenledi. İsrail polisi protestoculara tazyikli suyla müdahale etti. Hemen yeni gelen görüntüyü sizlerle paylaşıyorum değerli izleyenler. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın.
Evet, zaten Netanyahu'nun e, kontrgerilla ile birlikte e, bu savaşı başlatma sebebi seçime dönük tribüne oynama amaçlıydı. Bununla ilgili çok yorumlar yapıldı. Evet, te, bu, bu özet akışından sonra hemen bir başka uygulamayla devam ediyoruz ki farklı uygulamalardan çeşitli haberleri size aktaralım ki hem haber çeşitliliği olsun hem tarafsızca hepsini elimizden geldiğince aktarmaya çalışalım değerli izleyenler. Evet, <clears throat> haber alınamıyordu. Evinde silahla vurulmuş halde ölü bulundu haberi yer alıyor. K R T'nin kaynağında Çorum'da haber alınamayan kişi evinde silahla vurulmuş halde ölü bulundu haberi var. Haberin detayı şu şekilde değerli izleyenler. Hemen aktarıyorum. Çorum'da haber alınamayan kişi evinde silahla vurulmuş halde ölü bulundu. Çorum'da Ulukavak Mahallesi Ölçek beşinci Sokak'ta yaşayan Murat Ateş'ten haber alamayan yakınları yüz on ikiden yardım istedi. İhbar üzerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Çilingir yardımıyla eve giren ekipler Ateş'i silahla vurulmuş halde buldu. Değerli izleyenler, sağlık ekiplerince yapılan kontrolde hayatını kaybettiği belirlenen Ateş'in cansız bedeni otopsi için Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Polis ekiplerince evde yapılan incelemede Ateş'in cesedinin yanında silah bulundu. Tabii intihar süsü mü verildi yoksa intihar mı etti? Bununla ilgili gelişmeleri, detayları yine haberleri aktardığımız süreç içerisinde gelen akışla birlikte vermeye devam edeceğiz. Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Kavlak hayatını kaybetti. Değerli izleyenler, bir başka haber. Türk İş Genel Başkan Yardımcısı ve Türk Metal Sendikası Onursal Genel Başkanı hayatını kaybetti. Ee, Pevrul Kavlak, Türk Metal Sendikası'ndan yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi Kavlak'ın vefatıyla ilgili. Türk İş Genel Başkan Yardımcısı, Türk Metal Sendikası Onursal Genel Başkanı, ülkemiz sendikal hareketinin yetiştirdiği değerli sendikacı Pevrul Kavlak yakalandığı amansız hastalık sonucu vefat etmiştir. Merhum Genel Başkanımız için yarın saat on ikide Türk Metal Sendikası önünde bir tören yapılacak. Ardından ikindi vakti Kırıkkale Kavlak Camii'nde kılınacak cenaze namazından sonra aile mezarlığında defnedilecektir haberi yer alıyor değerli izleyenler. İnternet haber kaynaklı bilgide.
Bakan Fidan Venezuelalı mevkidaşı ile bir arada Türkiye-Filistin'in zafer kazanması için önemli ifadelerine yer vermiş. M H P'den İmamoğlu'na hakaret başlıklı bir haber var. Milliyetçi Hareket Partisi Sancaktepe İlçe Başkanı Arzu Karaalioğlu seçim standını ziyaret etmek isteyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na geri bas diyerek engel oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu önceki gün halk buluşması gerçekleştirdiği Sancaktepe'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin standını ziyaret etmek istedi. Bu İlçe Başkanı Arzu Karaalioğlu, evet. Haberin detayına hemen geçiyorum. Detay şu şekilde, evet, Ekrem İmamoğlu'na geri bas e, ifadelerini kullandı. Haberi e, yer alıyor. Aynı zamanda M H P Sancaktepe İlçe Başkanı Arzu Karaalioğlu seçim ziya- standını ziyaret etmek isteyen e, İmamoğlu'na geri bas dedikten sonra bir de e, verilen bilgiye göre, tabi Tele bir'in haberi, M H P'li başkan görüntü alınmasını istemedi ifadelerine yer verilmiş değerli izleyenler. Hemen bir başka habere geçiyoruz. Cemre ne zaman düşecek? Evet. Şubat ayının sonlarına gelinmesiyle birlikte Cemre'nin ne zaman düşeceği merakla araştırılıyor. Mart ayına yaklaşmasıyla birlikte ilkbaharın müjdecisi olan Cemre'nin ikincisinin ne zaman düşeceği merak konusu oldu. Tabii ne zaman düşecek Cemre, e, haberin detayında göreceğiz. Cemre'nin ikincisi yirmi yedi Şubat'ta suya, üçüncü ve son Cemre de altı Mart iki bin yirmi üç gün toprağa düşecek deniliyor. Üçüncü Cemre'nin ardından baharın geldiği kabul ediliyormuş. altı Mart'ta düşecek Cemre ile birlikte. Tabii bu usta merakı <laughs> olanların da merakı giderilmiş oldu. Belediye başkanının aracının camı kırıldı, pankartı kurşunlandı. Başlıklı bir haber var sırada değerli izleyenler. K R T kaynaklı haberde. Belediye başkanının aracının camı kırıldı, pankartı kurşunlandı. Samsun'da dün yeniden Refah Partisi'nin adayı ve Tekkeköy İlçe Belediye Başkanı Hasan Togar'ın aracının camı kırıldı. Bugün de pankartına on bir el ateş edildi. Samsun'un Telekö-, Tekkeköy İlçe Belediye Başkanı ve yeniden Refah Partisi'nin adayı Hasan Togar'ın aracının camı dün yumruklanarak kırıldı. Yumruklanarak kırıldı.
Haberi yer alıyor değerli izleyenler. K R T T V kaynaklı haberde. Evet, Nihat Kırmızı'nın ifadelerine yer verilmiş. Galatasaray Sportif Anonim Şirketi Bağımsız Yönetim Kurulu üyesi Nihat Kırmızı Fenerbahçe maçının ardından çarpıcı açıklamalarda bulundu. Tabii kaynak Cumhuriyet Gazetesi. Evet, açıklama şu şekilde: Galatasaray Sportif Anonim Şirketi Başkasının, Başkanı'nın açıklaması. Bir tiyatro var, bu oynanıyor, herkes bunu gördü. Hiç alakası yok. Fenerbahçe iki sıfır, üç sıfır önde olsa bu penaltının verilme ihtimali yoktu. Fenerbahçe'nin puan kaybedeceği görülünce bir şey uydurmaları lazımdı. Bu da büyük bir fırsat oldu. Komik bir fırsat oldu. Uzaktan yakından penaltı yoktu. Fenerbahçeli futbolcular da beklemiyordu böyle bir şeyi. Onlar da şaşırdı. Bilemiyoruz nasıl oluyor, kim ne yapıyor. Tabii ki biz Galatasaraylar, Galatasaray yöneticileri olarak başta başkanımız Dursun Özbek ve tüm yönetim kurulu elinden geleni yapıyor. Bunu kimsenin yanına bırakmayacaktır. Bu haram puanları birilerinin burnundan fitil fitil gelecektir denilmiş değerli izleyenler. Kısa bir aranın ardından devam edeceğiz yayınımıza.